Dereboğazı yolu. Isparta ile Antalya'yı birbirine bağlayan en önemli yol. Isparta'nın kanayan yarası haline gelen ve halkın uzun yıllardır beklediği Dereboğazı yolu ile ilgili Karayolları on üçüncü Bölge Müdür Yardımcısı Suat Sümengen önemli açıklamalarda bulundu. Antalya tarafından Isparta'ya doğru peyderpey yol çalışmasının yapılacağını belirten Bölge Müdür Yardımcısı Suat Sümengen, hedefimiz altı kilometrelik kesimi bu yıl tamamlayıp hizmete açmaktır dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın da Isparta'daki söylemlerinde de söylediği gibi projeleri tamamlanmış durumdadır. Biz bunun peyderpey yapımını üstlendiğimiz için de Antalya bölgesinden, yani Antalya kısmından proje başından yirmi bir beş yüz otuz sekiz arasında ihalesini tamamladık, teslim ettik. Şu an şantiye kurulumu ve araçların şantiyeye nakli devam etmektedir. Hedefimiz bu ay sonu itibariyle yoğun bir şekilde başlayıp bu senede yaklaşık altı kilometrelik kesimi tamamlayıp açmayı hedefliyoruz. Bu işler devam ederken peyderpey de Isparta tarafına doğru diğer bölümlerini de ihalelerini tamamlayıp hizmete açacağız.
Karayolları on üçüncü Bölge Müdür Yardımcısı Suat Sümengen, kentin diğer karayolları yatırımları ile ilgili de şu ifadeleri kaydetti.
Antalya e, ilimi bölgemizin e, Isparta ilinde yedi yüz on yedi kilometrelik bir yol ağı bulunmaktadır. Bu yolumuzun yirmi dört kilometresi Konya bölgesinde, altı yüz doksan üç kilometresi ise Antalya bölgemizde bulunmaktadır. Bu yol ağlarımızın üç yüz seksen dört kilometresi devlet yolu, üç yüz otuz üç kilometresi ise il yoludur. Satıh olarak baktığımızda ise dört yüz altmış iki kilometresi B S K dediğimiz sıcak karışım, iki yüz otuz üç kilometresi ise sathi kaplama olarak hizmet vermekte. yirmi iki kilometrelik kesimi ise diğer yollar kapsamında bulunmaktadır. iki bin yirmi beş yılı hedeflerimizden otuz bir on iki iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla iki nokta bir kilometrelik B Y B S K dediğimiz Eğirdir Gelendost yolunu bu yıl yapıp hizmete açtık. iki buçuk kilometrelik B Y B S K, S K üzeri B S K yapımı yine dört yol Şarkikaraağaç yolunda hizmete açıldı, yapıldı. Devamında ise altı kilometrelik tek yol olan sathi kaplamanın B S K'ya çevrilmesi Şarkikaraağaç Çiçekpınar Yeşil e, Yenişarbademli yolunda hizmete açıldı. iki nokta sekiz kilometrelik B S K bakım onarım dediğimiz Isparta Dereboğazı'ndaki heyelan onarımı ve Çünür Köprülü kavşağımızdaki imalatlarımızı tamamladık. Beraberinde yirmi iki kilometre ise yine Şarkikaraağaç yolundaki ve diğer e, yollarımızdaki aşınma tabakalarının yapımlarını tamamladık. Bizim Isparta ilinde altı adet projemiz bulunmakta. Bunların toplam proje bedelleri altı nokta dört milyar T L. Önceki yıllarda harcanan bir nokta dokuz milyar, yıl ödeneğimiz bir nokta dört milyar olup tamamı harcanmıştır. Kümülatif olarak parasal gerçekleşmemiz ise yüzde elli birdir.